Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Kindî'nin ilk felsefe eserine dair yaptığımız müzakerelerde felsefe ve din ilişkisine değineceğiz. Hatırlayacağınız üzere felsefe ve din ilişkisi gerek Farabi, gerek İbn Sina, gerekse İbn Rüşd'de mutlaka ele alınan bir konu. Ancak burada Kindi ilk İslam filozofu olarak nitelenen Kindi buna yine değinmek zorunda kalıyor. Neden zorunda kalıyor diyorum? Çünkü felsefe ve din ilişkisine değinmek o dönemki din tüccarları dediği kesimin etkisini kırabilmek için önemli arkadaşlar. Zira din tüccarları olarak dediği kişiler Kindî'yi felsefe yapmakla ve felsefe yaptıkça da insanları dinden uzaklaştırmakla itham ediyordu. Bundan dolayı da Kindi kendi yaptığı işin dine aykırı bir şey olmadığını, hatta aksine dine çok büyük katkıları olabilecek bir yönü olduğunu söylüyor. Peki felsefe dine katkı yapar mı? Yoksa felsefe dinden uzaklaştırır mı? Bu soruya değindiğimiz zaman Kindî'nin buradaki temel hedefinin felsefenin öğrenildikçe varlığın hakikatini bize sunduğunu, varlığın hakikatinin öğrenilmesinin de aslında dinen de istenen bir şey olduğu kanısı üzerinden kurgulandığını görüyoruz. Fakat felsefe din konusunda herkesi aynı noktaya götürmeyebilir. Kindî'nin buradaki söylemi varlığın hakikatini bize göstermesi noktasında dinle felsefe arasındaki ortaklığa dayanıyor. Ama ben Kindî'nin bu konudaki söylemine geçmeden önce felsefe karşıtlığının arka planında yatanı öncelikle analiz etmek istiyorum. Neden? Çünkü felsefe karşıtı olanları Kindi din tüccarları olarak ifade etmişti. Ve bunların din tüccarı olarak nitelendirilmesinin sebebi varlığın hakikatini edinmeye yönelenlere karşı küfür ithamında bulunmaları. Fakat varlığın hakikatini öğrenmenin bizzat din tarafından da istenildiği için kendilerinin küfre düştüğü söylemiydi. Neden bunlar küfre düşmüştü Kindi'ye diyor? Çünkü küfür aslında gerçeğin üzerine örtmek demektir. Yani gerçeği bilmek ve bildiğin halde bunların üzerine örtmektir. Din tüccarları da bildikleri halde gerçeğin üzerini örtmeye çalışırlar. Şimdi felsefe karşıtları arasında iki tür grup var arkadaşlar. Bir tanesi kendi inançlarından emin olamayan ve bunlarla ilgili okumalar yaptığı zaman dindeki itikadının, inancının zayıflayacağını düşünen ve sürekli olarak etraftaki insanlar tarafından da felsefi okumalar, akademik okumalar, akli okumalar yaptığı zaman dine karşı yöneliminin farklılaşacağını düşünen samimi bir grup. Bir de bunları kullanan, bunların üzerinden rant elde eden ve onların her türlü yönelimini kısıtlayarak kendine alan açan din tüccarları var arkadaşlar. Bunlar işte samimi olanlar değiller. Neden? Çünkü bunlar aslında felsefenin kötü bir şey olmadığını, varlığın hakikatini elde etmeye sebep olduğunu, fakat bu varlığın hakikatini elde ettikten sonra da kendi çıkarları zarar göreceği için bunu küfür olarak sayanların durumu arkadaşlar. Bunlar da işte Sırf bundan dolayı din tüccarı olarak nitelendiriyor. Yani dini kendi emelleri için, dine inanan insanları kendi emelleri için kullanıp yönlendirmek ve onlardan istifade etmek, onları istismar etmek. Zira dikkat ederseniz istismar neydi? İstismar karşıdaki insanların yaptığınızın farkına varmaksızın aleyhlerine ya da onların kullanılmasına neden olacak bir takım eylemler, icraatlar olarak nitelendirilebilir. Peki Kindi felsefeyi varlığın hakikatini bilmek olarak nitelendirdikten sonra ne yapıyor? Özellikle dine karşı saldırgan bir tutum takınan çevrelere karşı reddiyeler yazıyor. Yani felsefi birikimini akademik olarak dinin temel öncüllerini sistematize etme ve din karşı tutum takınan çevrelere karşı da akademik ve analitik çözümler üretmeye çalışan bir yapıda kullanıyor. Şimdi Kindi'nin buradaki kanıtına bir bakalım. Kindi bize ne tür şeyler söylüyor? Diyor ki bakın, uluhiyet, vahdaniyet ve ahlak bilgisi. Hatta tüm yararlı olan şeylerin ve yararlıyı elde etmeye vesile olan şeylerin bilgisiyle tüm zararlardan sakınma ve korumaya dair bilgiler varlığın hakikatinin bilgisine girer. Yani burada aslında Kindi şunu söylüyor. Felsefe, varlık, bilgi ve değer adına anlamlı, tutarlı bir görüş ortaya koyar. Peki bu varlık, bilgi ve değer dediğimiz şeyin anlam dairesine ne giriyor? İşte uluhiyet, yani Tanrı'nın bilgisi, Tanrı'nın evrenle olan ilişkisi ve Tanrı'nın birliği, tevhid ilkesi. İkinci olarak bilgi, yani evreni kavrayış tarzımız ve bu evreni doğru kavrama ve doğru kavramanın neticesinde de doğru davranışlar ortaya koyma. Çünkü evreni tanırsanız evrene uygun hareket edersiniz ve kainatın gerektirdiği şekilde davrandığınız için de eylemleriniz tutarlı, anlamlı ve bütünlüklü olur. Hem tabiatla olan ilişkiniz sağlam ve sağlıklı bir zemine oturur, hem de Tanrı, evren, insan ilişkisini kurgularken sağlıklı ve sağlam bir zemine oturursunuz. Bu ne sağlar? İşte varlık, bilgi ve değerin üçüncü aşamasını sağlar. Yani ne? Ahlakın insan nefsinde olgunlaşmasını, kişinin birey olarak ahlaki ve etik bir tutum içerisinde hayatını idame ettirmesini sağlar. Yani ne yaptık? Tanrı'nın bilgisi, evrenin bilgisi ve evrenle olan ilişkimizi düzenleyecek olan ahlak bilgisi varlığın hakikatinin bilgisi içerisine girmiş oldu ve bu da Kindi tarafından felsefe olarak, hikmet olarak nitelendirildi. Peki peygamberler ya da din ne tür bir bilgi bize sunuyor? Ona bakalım şimdi. Peygamberlerle ilgili diyor ki peygamberlerin Allah'tan getirdikleri de tümüyle bu tür bilgilerdir. Yani felsefe nasıl varlık, bilgi ve değer adına anlamlı, tutarlı, bütünlüklü bir sistem ortaya koyuyorsa, Peygamberlerin de ana hedefi Kindî'ye göre varlık, bilgi ve değer adına anlamlı ve tutarlı bir sistem ortaya koymaktır. Zira peygamberler Allah'ın birliği, onun hoşnut olduğu ahlaki faziletlerin gerekliliği ve fazilete aykırı olan reziletlerin terk edilmesi fikrini getirmişlerdir. O halde daha önce de söylediğimiz gibi şimdi de söylüyoruz ki gerçeğe sahip olanlar katında çok değerli olan bu ganimete, yani felsefeye biz de sahip çıkmalıyız. O halde peygamberin getirdiğiyle felsefenin varlığın hakikatini edinme noktasında ortaya koyduğu şeyler arasındaki bu uyumu gördükten sonra felsefeyi edinme noktasında çok büyük gayretler sarf etmeliyiz ve bu gayretlerimizle din felsefe ilişkisini sağlam bir zemin üzerine oturtmalıyız diyor Kindi. İşte bu sağlam zemini oturttuktan sonra özellikle Kindi'nin bir takım kendi döneminde mülhit olarak nitelendirilen çevreye karşı, Maniheist çevreye karşı ve Hristiyan ve Brahmanistlere karşı yaptığı reddiyeler aslında felsefi altyapısını sağlamlaştırdıktan sonra kendi inancını sağlam bir zemine oturttuktan sonra verdiği cevaplara kapsıyor. Şimdi şöyle sorabilirsiniz: hocam Kindi'nin burada söyledikleri tutarlı mı? Yani felsefe ile din arasındaki ilişkiyi bu şekilde yorumlarsak, yani felsefe de dinin getirdiklerini ortaya koyar, din de felsefenin getirdiklerini ortaya koyar. Şimdi bu felsefedeki bir görüştür. Yani Kindi felsefeyi bu şekilde yorumluyor. Bunun işte pek çok dini tasavvurda, pek çok görüşte, pek çok bakış açısında izlerini bulmak mümkün. Ama şunu da diyebilirsiniz. İşte felsefe okudukça insanların inançla olan ilişkileri azalabilir ve inanç noktasında da farklı bir görüşe gidebilir. Tabii bu da mümkün. Bu noktada şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Videonun başında da söylemiştim. Felsefe dediğimiz zaman anlamlı, tutarlı ve sistematik bir bütünlük içerisinde kendi görüşlerinizi ifade etmek dediğimiz bir sisteme girmiş oluyoruz. Ve burada bu kişi inanan bir kişi de olabilir, inanmayan bir kişi de olabilir, farklı bir inançta olan bir kişi de olabilir. Temeldeki beklentimiz akademik kurgusu sağlam, analitik bir üstünlük içerisinde ve mantıksal tutarlılık ve anlam bütünlüğü içerisinde fikirlerini ortaya koyan bir disiplin arkadaşlar bu. Ve bundan dolayı da biz felsefeyi öğrendiğimiz zaman Kindi'ye göre dini hakikatleri anlama ve anlamlandırma noktasında da büyük bir cevher elde etmiş oluruz. Ve asıl inanan bir insanın bu cevheri keşfetmesi ve bu cevherden hareketle kendi görüşlerini, peygamber tarafından ortaya konulan fikirleri daha iyi anlamasına, bunları hayata aktarmasına vesile olacak bir sisteme kavuşmasına neden olur. Şimdi ben hep şunu özellikle vurguluyorum. Varlığın hakikatinin bilgisi demek aslında Tanrı tasavvuruyla da ilişkili bir sonuç doğuruyor. İslam açısından düşündüğümüz zaman hak, hakikat ve hukuk tasavvuru diyebileceğim bir çerçeve içerisinde öncelikle Tanrı'nın bilgisi, sonra varlığın yani gerçekliğin, kainatın bilgisi ve ondan sonra da hukuk. Yani Tanrı, evren ve insan ilişkisini hukuki çerçevede hiçbir şeyin hakkını gasp etmeden bu dünyadaki bütün eylemlerimizin hesabını verebilir nitelikte bir hayat düzeni inşa ederek sağlayabiliriz. Yani din dediğimiz zaman sadece ve sadece işte bir takım ibadetler, sadece ve sadece bir takım davranış biçimleri değil, bu davranış biçimlerinin iç dünyamızda anlamlı ve tutarlı bir bütünlüğe sahip formunun olması lazım. Şimdi günümüz insanında zaten yaşanan sıkıntı bu. Şimdi inanan insanlar inandıklarına göre davranmıyorlar ve inandıklarına göre davranmadıkları için diğer insanlar tarafından tenkit edildikleri zaman dine saldırı olarak algılanıyor. Halbuki inanan bir insanın hak, hakikat ve hukuk tasavvuruna dair bir gerçeklik tasavvuru olsa, varlığın hakikatinin bilgisi diye bir kaygısı olsa, o zaman inanan bir kişinin yanlış bir şey yaptığı zaman, hakikate aykırı bir şey yaptığı zaman, hukuka aykırı bir şey yaptığı zaman, insanların hakkını gasp ettiği zaman ne yapması lazım? Vicdan azabı ve bu noktada bir eylem bütünlüğü içerisinde olarak bundan pişmanlık duyması lazım ve bir daha bu hareketi yapmaması lazım. Fakat birçok insan işte sadece dini ibadetler sahasına kıstırıp oraya sıkıştırıp onun dışında farklı bir boyutta hayatını idame ettirdiği için ve işine de öyle geldiği için mesela görsel olarak insanların ibadethaneleri önemseyip ibadetin anlamını ortaya koymadıkları için ortaya ne çıkıyor? Samimiyetsiz bir tipoloji çıkıyor. Ve bundan dolayı da pek çok insanın zihninde birçok soru işareti belirliyor. İşte Kindî şunu söylüyor bize. Eğer siz gerçekten dindar bir insansanız, din tüccarı değilseniz ve dini sadece ve sadece varlığın hakikatinin bilgisini elde etme, varlığın gerçekliğini anlama ve dini de Allah'a halis kılma olarak algılıyorsanız o zaman felsefeden korkmamanız lazım diyor. Niye? Çünkü yaptığınız eylemlerin bütünlüğünü, anlamlılığını, tutarlılığını, geçerliliğini denetleyebileceğiniz bir sistem ortaya koyuyor bu düşünce biçimi diyor. Eğer siz gerçekten tutarlı ve anlamlı bir inanç bütünlüğüne sahipseniz felsefeden korkmamanız gerekiyor diyor. Bunu kime söylüyor? Samimi insanlara söylüyor. Yani gerçekten dindar olan, gerçekten dini Allah'a halis kılan, başka amaçlar için kullanmayan insanlara söylüyor. Peki din tüccarlarına ne diyor? Din tüccarlarına da siz diyor bizi küfre düşmüş olarak itham ediyorsunuz ama diyor asıl küfre düşen sizlersiniz diyor. Neden? Çünkü varlığın hakikatini öğrenmek, varlığın arka plandaki gerçekliği anlamak bize din tarafından gelmiş, Peygamber Efendimiz tarafından ortaya konulmuş ve bizim için sunulmuş bir şeyken siz insanları bundan alıkoydunuz ve bundan alıkoyduğunuz için de insanların gerçekliği öğrenmesine engel oldunuz diyor. Hakikatin üzerine örttünüz diyor ve asıl küfre düşen de siz oldunuz diyor. İşte bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü yukarıda bir önceki videoda tartıştığımız din tüccarları meselesi burada hakikate kavuşuyor. Yani dine samimi olarak inanan insanların hakikatten korkmaması gerekiyor diyor.
Dini kullanan ve insanları istismar eden insanların ise felsefeden korkmasının doğal olduğunu, çünkü çıkarlarına, niyetlerine, kötülüklerine alet olmayacak, onları apaçık ortaya koyacak, onların bütün kötülüklerini insanların önüne sunacak bir disiplinle karşı karşıya olduklarını söylüyor. Şimdi ben de bugünkü videomu burada bitireceğim. Bir sonraki videomuzda felsefeye karşı olanların niçin felsefe öğrenmesi gerektiğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Benim için de o bölüm de çok önemli. Bir paragraf ama orada özellikle şunu söylüyor Kindi. Haftaya müzakere edeceğiz. Bir kişi eğer felsefeye karşı çıkıyorsa o kişinin felsefeyi bilmesi ve felsefi argümanları geliştirmesi gerekiyor. İşte bunu haftaya tartışacağız. Sizlerin de görüş, öneri ve katkılarını bekliyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. İyi günler diliyorum.